Dün akşam saatlerinde Nevşehir Eski Belediye Başkanı Rasim Arı AK Parti'den istifa ettiğini açıklamıştı. Nevşehir İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay ise Rasim Arı'nın istifası hakkında C T Haber'e gündeme bomba gibi düşen özel açıklamalarda bulundu.
Ee, İYİ Parti'ye üye olup olmayacağını henüz bilemiyoruz. Ancak Rasim Arı'yı öteden beri hep takdir ede gelmişizdir. Belediye başkanlığından istifa etmesini istememiştik. AK Parti'den istifa etmesini istemiştik. Ee, gerçekten e, ama her ikisinden de istifaya mecbur bırakıldı. Önce belediye başkanlığından istifaya mecbur bırakıldı. Şimdi de AK Parti'den istifa ettiğini biz de sizlerle birlikte basından öğrenmiş bulunuyoruz. Ee, doğru bir adım atmıştır, doğru bir karar vermiştir. Bu kararın Rasim Arı'ya, e, önce Rasim Arı'ya, sonra Nevşehir'e ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Doğru bir adım attığı kanaatindeyiz. İkinci doğru adımı da inşallah İYİ Parti'ye katılarak atar diye umut ediyoruz. Şu anda katılıp katılmayacağını bilmemekle beraber Rasim Arı'yı çok takdir ediyoruz. Çalışkan birisi, pozitif birisi e, ve tabanı olan birisi, e, halkımız ve özellikle gençliğimiz tarafından sevilen birisi. İYİ Parti'ye güç katacaktır. E, gelmesinden memnuniyet duyarız ama henüz böyle bir karar e, olup olmadığını bilmiyoruz. Kararının olup olmadığını bilmiyoruz. Ama İYİ Parti'ye gelmesi bizi memnun edecektir.
E, Peki sizin şöyle bir açıklamanız olmuş muydu başka bir haber kanalına? E, Rasim Arı istifa etti AK Parti'den, on on beş gün bağımsız olarak devam ettikten sonra İYİ Parti'ye gelecek.
Bunu da ben bir temenni olarak ve bir umut olarak ifade etmiştim. Aynı temennileri tekrarlıyorum. Ee, bir müddet belki kendisini dinleyecektir, tepkileri gözleyecektir. Ee, ondan sonra e, İYİ Parti'ye katılması bizi sevindirecektir. İnşallah temennimiz budur, davetimiz budur. Bizim belediye başkanlığından istifa ettiğinden beri e, davet etmiştik. O davetimiz devam ediyor. Kendisini İYİ Parti'de görmek istiyoruz. İYİ Parti Rasim Arı'yla e, daha da güçlenecektir.
E, Başkanım, e, Rasim Arı'nın başkanlık döneminde de istifasından sonrasında da e, kitlesi çok fazla büyük ve çok fazla geniş. Bunun da İYİ Parti'ye bir yararı olur mu sizce? Kitlesi İYİ Parti'ye üye olur mu?
E, yani biz Rasim Arı'yı istiyoruz. Tabii Rasim Arı'nın gelmesi halinde e, onu sevenlerin de e, gelme ihtimali yüksek gözüküyor. E, yani inşallah diye temenni ediyoruz.
Peki son olarak gelirse eğer ki başkanlık veya milletvekili adaylığı verilir mi?
Vallahi milletvekili adaylığının da belediye başkan adaylığının da e, şu anda nasıl tespit edileceğini bilmiyoruz.
Milletvekili adaylığı e, ya ön seçim üyelerin e, seçimi suretiyle yahut da genel merkezin e, atamasıyla yapılacaktır. Rasim Arı gelip İYİ Parti'de çalışırsa milletvekili adaylığına da belediye başkan adaylığına da hakkı var. Aday adaylıklarına hakkı var. Ama aday yapılıp yapılamayacağı konusunda e, benim şimdiden bir şey söylemem mümkün değil. Kendisine e, kendi niyetini de bilmiyoruz tabii. Belediye başkan adayı mı olmak isteyecek yoksa milletvekili adayı mı olmak isteyecek bilmediğimiz için bir şey söylemek mümkün değil. Tek seçici de ben değilim. E, bu konularda genel merkez karar verecektir. E, ama e, Rasim Arı'ya belediyede bir haksızlık yapılmıştır. Bir siyasi linç yapılmıştır. E, belediye başkanlığından istifaya zorlanmıştır. Bunu bir siyasi linç sayıyoruz, bir haksızlık sayıyoruz. Kendisine yapılan bir zulüm sayıyoruz. Ee, belediye başkanı adayı olmak isterse de e, İYİ Parti zaten burada belediyeyi alacaktır. Rasim Arı ile almamız çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.